Poni'lerin Bir Günü Bölüm iki. İyi seyirler. Oyuncakları topladık. Kapatalım. Anne, biraz tablet oynayabilir miyiz? Olur kızım. Yaşasın. Şunu da yerine koy. Neyse. Tablet oynama hakkımızı kullanalım. Gel pamuk şeker. Geliyorum. Geldim. Bak tableti buraya düşürmüştüm. Geldim. İçeride oynar mısınız çocuklar? Yani televizyonun sesini duyamıyorum. Tamam. Yani of ya anne. Hayır Damlacığım, hadi gider misin? Tamam anne. Hadi oturalım yatağımıza. Hadi şu oyunu açalım. Bir saat sonra. Ya kalk. Ne oldu ya? Niye o? Kardeşim uyuyakalmışım bilgisayar tablette. Bilgisayar bile duruyorum hepsinin yüzünde. Ya ama ya. Akülü araba sürelim. Anne, akülü araba sürebilir miyiz? Sürün. Akülü var değil mi? Var. Hadi biraz ben yemek koyacağım size. Hemen sürün de. Tamam. Otur. Düt. Düt düt. Beni yamulttunuz kızlar. Bir şey olmaz anne. Düt düt düt. Hani şu yatağı çek ya, ya yatağını. Düt. Yemekleri hazırlayayım bari. Hı. Heh, birazdan gelir elmas. Hop. Ay bak şuralarda dağılmış hep. Elmas birazdan gelir. Elmas bu gevrekten yer. Çocuklar size fındık gevreğini koyuyorum. Tamam. Deriniz. Tamamdır. Ben de şunları yiyeyim bari. Siz gevrek yersiniz. İşte ben de bunları yiyeyim. Ben şu...
Tamamdır. Susayan zaten soğandır. Suyunu, suyunu da koyalım. Tamam koyduk biraz. Şuraya doğru çekelim. Tamamdır. Çocuklar hadi gelin. Düt düt. Geliyoruz anne. Din dong. Ah, ablam geldi, ben açacağım kapıyı. Hayır ben açacağım. Durun çocuklar. Anne ama ben açacağım. Şşş, kavga yok, kavga yok. Allah Allah. Hadi açın bakalım. Açmayı biliyorum, ben açacağım kapıyı. Düt düt. Ay ay ay, çekilin çekilin çekilin. Ay, ay çok yoruldum. Anne bugün hemen çok ödev var. Tamam kızım, ödevini yaparsın. Ay şu tokayı da çıkarayım. Oy. Saçımı tarayayım. Hemen tarayayım şöyle. Şöyle. Tamamdır, taradım. Hadi yiyelim kızım yemeğini. Biz de gevrek yiyeceğiz. Yemekleri yedikten sonra. Oh yedik havucu falan. Benim çocuklara bakalım, şurada bozulmuş, şunu da koyayım. Bir anne ben toplarım, sen yorulma. Tamamdır kızım, ben oturuyorum o zaman, çok yoruldum. Ah. Of. Otur. Oturmaya çalışıyorum kızım. Koltuk bu bozuluyor. Bazen ya. Yeni koltuk almamız lazım. Böyle. Ben yerleştireyim. Oho, biz de oyun oynayacağız. Ablam, ablasını izleyeceğiz. Tabii şey yaparken. Okul çantamdakini de çıkarayım. Okul çantamdaki yemeği de. <laughs> Neredeydi okul çantam? İşte burada. Hı.
Zaten atıştırmalığımı yemiştim. Suluklarınızı içtiniz mi? Suluklardan içmiştim. Vallahi. Televizyon düştü. <clears throat> Tamamdır. Şu okul suluğumu da koydum. Tamamdır. Beni mi izleyeceksiniz? Evet. Tamamdır. Geçin bakalım şu koltuğa. Şuraya şunları alın. Hı. İşte. <clears throat> Silgimi de koyayım. Tamamdır. Ödevimi yapayım. Ödevini yaptıktan yirmi dakika sonra. Sence bu soru kaç? beş kere beş? Bence otuz. Hayır. yirmi. Hayır. yirmi beş yirmi beş öğretmiştim ya size. Tek beş kere beşi biliyorsunuz ha. E, ne yapayım abla? Tamamdır. Sofrayı da kaldıralım. Hadi şimdi. Şunları da düzenleyeyim. Skoş skoş oynayalım. Bip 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 bip. Uy, oh, düşürdüm. Akşam yemeğini de beraber yiyeceğiz. Tamam. Uhu. Düdüt. Oy. Yedik. Akşam yemeğini kurup yedikten sonra şunu da şuraya koyalım. Tamam, topladım. Akşam yemeğini de yedik. Hadi çocuklar, yatma vakti, dişlerinizi gidip banyoda fırçalayın. Oh. Ben de fırçalayayım. Psst. Ya ben fırçalayacağım. Hayır ben. Aa, kafam. Ne oluyor bakayım?
Niye kafama vurdun? Ya bana ne? Boş yere her gün banyoda kay, kay konuşamıyorum. Kavga ediyorsunuz demek istedim. Evet. Çocuklar şunları da alalım. Hadi iyi geceler size. Hı. Hı. Kesin döveceğim seni yine. <laughs> Kavga yok çocuklar, hadi iyi geceler. İyi geceler. Ben de hemen yatağımı kurayım da. Hı. Yorganım da burada. Işığı kapatayım. Hı. İyi geceler çocuklar, iyi geceler. İkinci bölümün sonu. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.